Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlarım. Rabbimin izniyle Ramazan ayını da bitirdik. Ve elhamdülillah bayramı yaşamaya başladık. Sakin İstanbul'da kalanlar için sakin bir bayram günü yaşıyoruz diyebiliriz. İstanbul oldukça boşalmış ama boşalmış haliyle bile yine oldukça dolu. Kimler nerelerde ne yapıyor? Bugünkü muhabbetimiz biraz Türkiye'nin değişik bölgelerinde, hatta Avrupa'nın değişik bölgelerinden olsun inşallah. Nasıl geçiyor bayramınız? İyisinizdir inşallah. Yollara çıkanlar sağlık selametle yerlerine varmışlardır umarım. Biz de ziyaretlerimizin bir kısmını tamamladık. Bir kısmını da yapmaya başladık inşallah. Dostlarımla bir hasbihal edelim istedim. Şu anda Başakşehir Sular Vadisi'ndeyiz. Bilen dostlarımız buraları bilirler. Şöyle bir göstereyim. Siz nerelerdesiniz, neler yapıyorsunuz? Türkiye'mizin hangi bölgesindesiniz? Bir ses verirseniz inşallah. Evet, oldukça da güneşli bir hava var İstanbul'da. Burhan Ermiş iyi bayramlar diyor. Allah razı olsun Burhan kardeşim, sana da iyi bayramlar. Sen neredesin? İstanbul'da mısın? Çalışıyor musun yoksa bugün? Evet. Bugün yola çıkan dostlarımız var mı? İstanbul bayram öncesinde oldukça sıkı bir trafik yaşadı. Bugün yola çıkan bazı dostlarımdan haberler aldım. Yollar boşmuş. İnşallah sağlıkla, selametle varmak istedikleri yerlere varırlar. Evet, Burhan Ermiş İstanbul'daymış. Evet, başarılar diliyorum. Çalışıyor musun bugün? Tıraş etmeye devam mı? Selahattin Azizoğlu iyi bayramlar dileriz. Evet, biz de size iyi bayramlar diliyoruz. Neredeyiz Selahattin Bey? Evet, bizi şu anda 5 arkadaşımız, 6-7 arkadaşımız daha izliyor. Onlar nelerden izliyorlar? Evet. Mardin'den, evet. Evet arkadaşlar, aslında iletişim o kadar enteresan bir hale geldi ki dünya çok küçüldü gerçekten. Ama buna rağmen iletişim küçülmekle birlikte birbirimize iletişim araçlarımız azaldı. İrtibatımız azaldı gibi geliyor. O yüzden her fırsatta, işte bayramlarda buna fırsat bilerek bir arada olmak, beraber hareket etmek o nokta itibariyle çok önemli geliyor. Her türlü fırsatı değerlendirip birbirimizden haberdar olmak çok önemli. Seçkin Avcı katılmış Gebze'ye, tüm akrabalarımıza selamlar bu arada. Seçkin abla vasıtasıyla. Evet. Evet. Başakşehir, İstanbul. Sular Vadisi sakin bir gününü yaşıyor.
Evet sevgili dostlarım, hepinize hayırlı günler, hayırlı muhabbetler diliyorum. Selametle inşallah. Kadriye Nargül katılmış. Sakarya'dan katıldı Kadriye Nargül. Tunahan Pınarbaşı takip ediyor Beylikdüzü'nden. Evet. Beğenen arkadaşlarımızdan. Sakarya'da çok yağmur olduğunu duyduk. Yağmur devam ediyor mu Sakarya'da? Allah izin verirse ben de yarın Akyazı'ya gelmeyi planlıyorum. Tunahan Pınarbaşı hayırlı bayramlar dilemiş. Selahattin Azizoğlu selametle demiş. Rabbim selametle günler geçirmeyi nasip etsin inşallah. Evet sevgili dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Bu arada alttan katılanları takip ettiğimiz için yayınımıza böyle ara veriyoruz. Rabbimin selamı üzerinize olsun. Bayramla alakalı, ziyaretlerle alakalı, İstanbul'un ve Türkiye'nin genel durumuyla alakalı bizimle paylaşmak istediğiniz bir şey varsa lütfen yorum kısmına yazınız. Yoksa canlı yayında çok da fazla vaktinizi almak istemiyorum. Allah nasip ederse bugün bir sohbet, muhabbet gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Rabbimiz vakit ihsan ikram ederse sohbetten evvel, muhabbetten evvel, canlı yayından evvel yine sayfamızda bunu duyururuz. Ve Hayata Aşk Penceresinden Bakmak kitabımızdaki sıradaki konuyu biliyorsunuz dün akşam, önceki akşam tefekkür üzerine bir muhabbet etmiştik. Daha önce aşk üzerine, ondan önce selam üzerine muhabbet etmiştik. Yine muhabbetlerimiz zaman zaman devam edecek inşallah. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun sevgili kıymetli arkadaşlarım.